Sonay Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Betül Hocam.
Hocam bu seri şey gibi oldu. Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili sohbetlerimiz devam ediyor.
Evet.
İsterseniz kaldığımız yerden ya da farklı bir konuda ilerleyelim.
Aynen. Evet. Evet. Aynen. Bu şifa ayetleri Betül Hocam.
Evet.
Şifa ayetlerini aslında tüm kitaba şey yapmışlar. Hani birleştirmişler.
Toparlamışlar.
Biz de evet toparlamışlar. Hani bunu duyan da, işiten de, okuyan da, hastanın üzerine yine aynı şekilde okuyan, bu söylediklerimizi dinleyen bile şifa bulacak. O niyetle yazılmış aslında.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım.
Başlayalım.
Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mertebesinin yüceliğiyle yemin etmesi. Yani aslında bu insan olarak yarattığı bu insan mertebesinde olan bizlere Allahü Teala yemin ediyor. Sadece bu Peygamber Efendimiz bir misyon aslında.
Hı hı.
Oradan baktığımız zaman biz yüce bir varlığız. Onu görebiliyoruz burada.
Evet.
Ehli tefsir ayetleri Allah Teala'nın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için hayatının mühtedi ve yemin ettiğini, yani onun hayatı için yemin ettiği ve tasdik ettiğini duyurmuşlardır. Birçok ayetlerde de şöyle geçer. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Yasin hikmet dolu Kur'an hakkı için o peygamberlerin en yücesidir. Mesela Taha suresi, Yasin suresi, Allah Teala Yasin ile Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ey Seyit diyerek seslenir. Yani Seyit makamında yüce makamlar olarak seslenir. Başka bir yine aynı şekilde Yasin suresinin 2. 3. ayetlerinde hikmet dolu Kur'an hakkı için sen şüphesiz peygamberlerdensin.
Hı hı.
Tüm peygamberlerin özünde aslında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i görebiliyoruz burada. Ona tanzim etmesi, onun büyüklüğünü, yüceliğine yemin etmesi, ona atfetmiş olması ve bunu destekler şekilde Yasin'de münada bulunması ve insana, yani Yasin dediğimiz orada insan demek istiyor. Hani ya, ey insan diyerek sesleniyor. Yasin sadece ölülere değil, diriler için de indirilmiş bir ayet.
Kesin.
Ayrıca andolsun ki bu beldeye ki sen bu beldedesin. Aslında bu beldedeki bu madde aleminde madde alemine indirilmesiyle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem madde ve mana alemini bütünleştirdiğini, insan olarak yaratıldığını, bunlar da tüm insanlıkta vuku bulduğunu, yani bizim Hz. Peygamber'in tüm veçeleri olduğumuzu, yani şimdiki sistemde maskeleri diyorlar ya, aslında veçeleri, türlü türlü veçeleri olduğunu, onları birleştirmiş, Ondan önce gelen peygamberleri birleştiriyor.
Evet. Hı hı.
Kendi özünde tüm insanlığı birleştiriyor ve Hazreti Muhammed gibi yüce bir makam çıkıyor aslında. Ve buna da Allahü Teala yemin ediyor tüm ayetlerde, birçok ayette. Ve şu emin beldeyi yemin ederim ki diyor bakın. Belde dediği şey zaman ve mekanı yaratılmış olan bu dünya düzlemi, madde alemi.
Lineer düzlem.
Lineer düzlemde ona yemin ediyor. Gösterildiğini ve görüldüğünü bu Hak Teala peygamber üzerinden yemin ederek göstermeye çalışıyor bizlere. Ve başka bir ayette de andolsun ki babaya ve ondan meydana gelen çocuğa, bakın babaya ve ondan gelen çocuğa diyor. Ayet-i kerimede Adem Aleyhisselam'a da burada değiniliyor yine. Adem babadan doğan çocuğa diyerek ta Adem Aleyhisselam'a, yani ta Levh-i Mahfuz dediğimiz kayıtlar alemine kadar inebiliyor. Yani bizim silsile şeklinde Betül Hanımcığım görüyor musunuz? Tüm alemler, tüm 18.000 alem 7 ceddimize kadar gidiyor ve oradan hepsini beraber cemil cem ediyor. Muhammed'i makamı, şahitlik makamına bizi erdiriyor.
Hı hı.
İşte bunları okuyarak diyor, bunları bilirseniz, bu tekamül yolculuğunuzda bunları anlarsınız, size şifa olarak geri döner diyor. Görüyor musun? Tabii ki biz bunları veçelerimiz, mesela sen benim bir veçemsin, işte etrafındaki insanlar benim veçem olduğunu ben anlarsam, bilirsem, bunu kendi özümde uygularsam ne olur?
Evet.
Uyanmış olurum. Uyanmış olmam ne olur? Şifalanmış olurum. Görüyor musun?
Kesinlikle.
Bakın şifa ayetleri olarak çıkıyor. Allah Teala ayrıyeten başka bir ayette de Elif, Lam, Mim, o kitap, onda asla şüphe yoktur. Bakın biz de biraz önceki açıkladığı şeyi de şüphe olmadığını da belirtiyor.
Hı hı.
Özellikle belirtiyor. Andolsun ki diyor. Bir de yemin ediyor Betül Hanımcığım, görüyor musun?
Evet.
Ya şüphe yoktur ki o bir peygamberdir ve bütün o biraz önceki söylediklerin hepsini tasdik ediyor.
Hı hı.
Bu harfler Allah Teala'nın kendileri ile yemin ettiği harflerdir. Bakın kendi harfleriyle yemin ettiği Elif, Lam, Mim. Yani ne yapıyoruz? Allah dediğimiz zaman E, Lam dediğimiz zaman 2L birleşimi değil mi?
Evet.
Mim dediğimiz zaman işte o Bismillahirrahmanirrahim'deki mim aslında insanın o ikilik vasfından mim olarak yere düşmesi, vuku bulması, lineer düzlemde hareket etmesi, olayları yaşaması gibi gibi.
Evet.
Başka bir şeydeki de kitapta da yine hani bu hadis kitaplarında da Elif Allah Teala'dır, Lam Cibril'dir, Mim de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyor. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Biraz önce hani anlatılan ay ona işaret ediyor.
Evet, onu işaret ediyor. Hı hı.
Yani tüm ayetler, tüm vuku bulan tüm o kelimelerin de her birinde bizim aslında yaratılışımız ve sonsuz evrenler ve sonsuz sayılar ve harfler, yani ikra dediği şey ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
Kendi kendimize okuyoruz yani bu düzlemde.
Hı hı.
Allah Teala Cibril'i Muhammed üzerine kendisine hiç şüphe olmayan bu Kur'an ile indirmiştir. Cibril üzerinden Allah Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indiriyor bu kitabı ve yemin ediyor. Andolsun ki diyor. Ve İbn Ata şöyle diyor hadis kitaplarında geçen: Kaf şerefli Kur'an'a andolsun ki, Kaf şerefli Kur'an'a andolsun ki, bakın.
Hı hı.
Kaf dediği kelimede kaf ile Allah Teala'nın Habibinin, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinin kuvvetini yemin etmiş oluyor. Kalbinin kuvvetini kaf, kaf kelimesiyle kalp yemin etmiş oluyor.
Evet.
Şöyle ki vahyi ve Miraç gecesindeki müşahedeyi yüklemiş ve yüce hali sebebi ile bundan etkilenmemiştir. Yani oradaki müşahede Allahü Teala'nın onu miraca yükseltmesi, indirmesi, Kaf suresiyle şerefli Kur'an'a indirmesi, ona belirtmesiyle hiçbir hali etkilenmemiştir. Bakın aşağıya iniyor, astral seyahat yapıyor, yukarı çıkıyor ve o yatakta sıcaklığı hala duruyor. O inip çıkarken etraftaki insanlara hiçbir zarar uğramıyor. Hazreti Ali'ye hiçbir zarar uğramıyor, görüyor musun?
Evet.
Yani sistemin yüceliğine bak.
Güzelliği.
Burada işte astral seyahati, biz süptül beden olduğumuzu, duygu ve bedenden işlediğimizi görebiliyoruz. Başka bir ayette de yine Necm suresinde battığı zaman yıldıza andolsun ki, yani yıldızlara and ediyor, yemin ediyor, dağa taşa yemin ediyor, harflere yemin ediyor Betül Hanımcığım burada. Allah Teala başkasından yüz çevirmiştir ve başkası dediği bütün alemlerdeki bütün o önceki yarattığı alemlerden öte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok yüceler mertebesine koymuştur. İbni Ata da andolsun fecre 10 geceye. Görüyor musun? Bak andolsun fecre ve 10 geceye. Fecr Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Zira iman onun kalbinden dünyaya yayılmıştır. Bakın fecir dediği şey büyük fecir güneş gibi olan diğer o ay geceye dediği ay ve onun 10 tane 10 gecesine fecir, gece ve onun 10 gecesine o büyük yere koyuyor onu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme çok büyük yere koyuyor.
Evet. Eşit.
Ondan yaratılmış olan, yaratılacak olan, sonsuzluk aleminden gelen, gelmiş olan tüm alemlere yemin ediyor. Yani aslında burada fecre dediği koca bir kainat, 10 geceye dediği aslında zamanlar ve mekanların yaratılması gibi düşünürsen çok büyük bir anlam ifade ediyor.
Hı hı.
Bizim anlamlandıramadığımız çok gizli sırlar Müşahede ettiğini görebiliyoruz burada.
Tabii ki onun makamının yüksekliğini, yüceliğini anlatmaya çalışıyor.
Çok yüksekliğini, yüceliğini anlatıyor burada hani onu.
Hı.
Allah Teala'nın Peygamber Efendimizin nezdinde mekanının yüceliğini tasdik etmesi ve yeminlerin bulunmasında yine aynı şekilde andolsun ki kuşluk vaktine ve sükûna erdiğinde geceyi ki Rabbin seni bırakmadı. Duha suresinde geçiyor. Bakın oradaki aslında buradaki yine Betül Hanımcığım söylediği kişi, muhatap aldığı kişi yine Muhammed üzerinden, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden bizleriz. Biz de seni diyor ki sen insan olarak insan diyor ki seni Allahü Teala yalnız bırakmadı ve sana darılmadı. Bu alemde, bu lineer düzlemde zaman ve mekanı yarattım. Sana birçok yükler verdim, sorumluluklar verdim, tekamülünü aşmak için birçok sınavlar verdim. Fakat diyor seni yalnız bırakmadım ve sana darıldığın zannettiğin o günlerde de darılmadım diyor. Bak hep bize sesleniyor aslında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde.
Burada hocam şah damarından yakınım diyor.
Evet, evet. Bakın biz bunları farklı yerlere koyuyoruz ya.
İçimizde her yerde.
Bizi de çok farklı yerlere koyuyoruz.
Evet.
Kendi kendimizi aşağılıyoruz. Aşağıladıkça esfeli safiline tekrar tekrar dönüyoruz ve düşüyoruz. Aslında kendimize ne kadar yazık ediyoruz görüyor musunuz? Ve gerçekten
Yakınları uzak ediyoruz aslında o bizde.
aynen öyle hocam, gerçekten. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Pek yakında Rabbin sana verecek de ve hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Bak görüyor musun?
Hı.
Pek çok sınavlar geçirdiğimiz sınavların başında aslında bize hem sınavı veriyor, aslında çözümü de veriyor.
Evet.
Fakat biz görmekte ısrar ediyoruz. Bir şey de yaptığımızda biz kendimiz yaptık zannediyoruz. Aslında hep zanlarla yaşıyoruz.
Evet.
Aslında hep şeytan, hani o üçüncü versiyonda yaşıyoruz. Hiç kendimizi bilmiyoruz. İşte bir bilsek, o şeyden çıksak, o zanlardan çıksak, o şüphelerden.
Zanlar çok şey yapıyor zaten, kafamızı karıştırıyor.
Evet. Aynen öyle. Oradan bir çıksak çok rahatlayacağız aslında. Ve şaşırmış bulup da yol göstermedi mi? Seni fakir bulup da zengin etmedi değil mi? Biz ne kadar şaşırdık, yollarımızı kaybettik, yalnız kaldık. Hepsinde diyor ki yalnız bırakmadım diyor.
Evet.
Sen yalnız kalmadın, yanındaydım diyor. Aslında şaşırmadın, yolunu gösterdim ben, öyle zannettin sen diyor. Seni fakir de bırakmadım, seni aç da bırakmadım. Hatta seni zenginleştirdim. Fark et diyor, anla diyor.
Evet.
Biz hep karşımızdaki, etrafımızdaki insanlara bakarak o zenginmiş gibi, o mutluymuş gibi. Aslında orada kendimizi dibe, yine dibe aşağıya çekmeye çalışıyoruz. Aslında orada görünenin ötesinde de farklı bir şey olduğunu bir türlü idrak edemiyoruz.
Evet. Hayatım, hayatın ve Hocam hayatın sembollerini bir okuyabilsek yaşamın o kadar güzel kapılar, o kadar güzel şeyler açılacak ki.
Orada gördüğümüz şey Evet, evet, evet. Mesela Betül Hanımcığım aynı bir televizyon gibi aslında, film gibi, bir dizi gibi.
Ekran gibi.
Aslında orada gösteriliyor. Aslında öyle bir şey, hani biz bu lineer düzlemde geldik ve bunu yaşayacağız.
Hı hı.
Bunu bilmemiz gerekiyor. Biz zannediyoruz ki işte o öyle, bu böyle.
Kesin.
Tamam öyle insan, hani öyle, tamam öyle ama o senin sana gösterilen hani bir ne dediğim bu ikilik düzleminde sana gösterilmiş olan aslında sorun zannettiğin, öyle zannedip çukura düştüğün, Hazreti Yusuf'un çukura, kuyulara düştüğü zanlar aslında.
Evet. Boşluğuna düşüyoruz onun.
Aynen. Zanlara düştüğü, şüphelendiği, yalnız kaldığını zannettiği nokta nokta birçok şeyler.
Hı hı.
Biz de kendimizi öyle zannediyoruz. Öyleyse yetimi sakın ezme. Bak şimdi burada bir an önce kendini fakir zannettin, başkalarından aşağıya gördün derken burada da diyor ki sen tabii ki yetim kaldın, öksüz kaldın, yalnız kaldın, yoldan çıktın, şaşırdın. Ama diyor bu arada sen yolda giderken sakın bir senin gibi birini görürsen onu sakın iteleyip kalk, horlama, ona yardım et diyor aslında.
Evet, hor görme.
Bak burada da çok güzel bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Yani bize hem onu gösteriyor, hem onu gösteriyor, hem altımızdakini gösteriyor, hem üstümüzdekini gösteriyor. Üstüne bakarak aldı, sakın yanılma bak ne dedi? Sana öyle zannettin, öyle bir şey yok diyor. Bak, bakın, bak görüyor musun?
Yukarıya bakarak kendini değersiz hissetme.
Evet, evet. Hissetme, öyle zannet.
Aşağıya bakarak da kendini üstün zannetme demek istiyor.
Evet. Aynen oraya da üstün zannetme, ona da yardım et diyor Betül Hanımcığım.
Hı.
Görüyor musun?
Evet.
Bak ay çok güzel. Yani şifa ayetleri denilen bu. Biz bunları açtığımızda Betül Hanımcığım çok çok gerçekten çok rahatlayacağız. Gerçekten ayet bize şifayı zaten veriyor.
Hı hı.
Anlatıyor zaten.
Böyle paragraf paragraf, kelime kelime, harf harf baktığın zaman açılımları mucize oluyor.
Biz çok güzel. Çok ay harika, müthiş bir şey gerçekten. El açıp isteyeni de sakın azarlama. Hani biz sadakalarımız, zekatlarımız, işte kurbanlarımız, oruçlarımız, bakın kendi kendimize aslında oruç tutarken de kendimize sadakamızı, kendi bedenimize verdiğimiz o sadakayı, zekatı, onu da diyor sakın iteleme.
Evet. Hı hı. Ve kimseyi de çevirme diyor yani.
Değil mi?
Dinin.
Ayrıca etrafındaki insan zannettiğin o veçhelerin, onlar da sensin. Onları da azarlama, hor görme diyor.
Evet. Kendinden kendine yapıyorsun.
Kendinden kendine. Çok güzel ya.
Ve kimseyi de çevirmeyin.
Ve Rabbinin çok harika. Ve Rabbinin nimetlerini minnet ve şükranla an. Duha suresi. Görüyor musun? Ve Rabbinin nimetlerini minnet ve şükranla an. Yani burada yine şüküre geçiyoruz, minnete geçiyoruz. Minnettar olduğumuzu, şükürde olduğumuzu teşekkür et diyor. Yani sen yaratılmışın en yücesisin. Bir şeye bakıyoruz. Aa o öyle oldu, benimki niye o öyle olmadı? Aslında orada gösterilmek istenen bir şey vardı.
Seni aslında orada şaşırtmaya çalışan bir lineer düzlem var.
Hı hı.
Seni dara sokan, sıkıştırmaya sokan, seni dara sokan, muntakim esması, dar esması, kahar esmasını aslında sokmaya çalışan, fakat sen uyanırsan, anlarsan, bilirsen, oradan çıkarsan mutluluğun içerisinde mutluluğu yaşayacağın ve birçok insanlara yardım edebileceğini gösteren bir sistem olduğunu gösteriyor.
Evet.
Muhteşem bir şey gerçekten Betül Hanımcığım.
Hocam konu açılmışken benim anneannem derdi ki hiç kimseyi geri çevirmeyin. Ne varsa elinizde o anda onları ikram edin derdi.
Çok, evet.
Son zamanlarda işte diyorlar ki işte verdiğimiz zekatın ya da hayrın nereye gittiğini bilmiyorum.
Hı hı.
Ya sen ne niyetle verdiğini bil.
Yani tabii.
Karşı taraf onu ister çocuğuna harcar, ister işte ne bileyim bağımlı olduğu bir şeye harcar.
Evet.
O onun sınavı. Yani senden çıktıktan sonraki sınav onun.
Evet.
Ama sen niyetini bütün tutarak o insanı hem geri çevirmemiş oluyorsun. Yani karşındaki insan Hızır Aleyhisselam da olabilir. Ya da farklı şeyler de olabilir.
Evet. Tabii tabii. Hiç.
Niye niyet ederek sen veriyorsan niyetin önemli senin.
Tabii. Hı hı.
Yoksa senin elinden çıktığı andan itibaren artık senden çıkmıştır. Karşı tarafın artık bir sınavı olmuştur.
Evet. Aynen.
Hiç kimseyi de geri çevirmesinler hocam.
Aynen. Tabii ki çevirmesinler. Aynen. Doğru söylüyorsunuz hocam.
Evet.
Şimdi birinci veç olarak onun yüce hallerini haber verirken yemin etmesi. Onun yüce hallerini haber verirken, yüce hallerimiz bakın, andolsun kuşluk vaktine ve sükûne erdiğinde geceye. Ya onun vechine, yani Allahü Teala yarattığı biz insanlar için yemin ediyor ya. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Bakın, andolsun kuşluk vaktine ve sükûne erdiği geceyi ve bizim için geceyi ve kuşluk vaktini yaratıyor. Kuşluk vaktini yaratıyor ve geceyi yaratıyor ve bize secde etmemizi söylüyor. Yani bizim için bir şey yaratıyor ve bizden bir şey istiyor.
Eskiden hocam yeminin çok büyük bir Yeminin çok büyük bir anlamı vardı geçmişte. Şimdi artık pelesenk olmuş.
Evet.
En ufak bir şeyde yemin ederim şöyle oldu böyle oldu. Yani yalan da olsa yemin ediyor, doğru da olsa yemin ediyor.
Evet, evet. Ya
Ama geçmişteki yeminler farklıydı. Hani inandırıcı olsun diye o şekilde insan beynini, bilincini ikna etmek için yemin ederim ki, andolsun ki diyerek başlıyor şeyler, kelimelerin başları.
tabii. Evet. Evet. Aynen. Çok güzel. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. İkinci ve işte o hocam onun nezdindeki mekanı ve değerinin beyanı. Mekanı ve Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Mekan yaratıyor. Birincisinde ne yaptı? Zamanı, ikincisinde mekanı yarattı. Seni terk etmedi ve sana buğz etmedi. Bir tefsirde ise seni seçtikten sonra seni ihmal etmedi.
Hı hı.
Yani hep senin yanındaydı. Yanında olmak ne demek? Mekanın yaratılması. Üçüncüsünde de gerçekten senin için ahiret dünyadan hayırlıdır. Bak ahireti de yaratıyor, dünyayı da yaratıyor. Ama ahireti bilirsen Aslında o ahiret dediği düzlem de uyanış şekli, ruhunun yakalaması, tekamülündeki sınavı vermen.
Hı hı.
İşte orayı yakaladıktan sonra işte hayırlı olduğunu biliyorsun. Buradaki madde alemine tutunmama. Hakikaten maddeye tutunmadıktan sonra o kadar rahat ediyorsun ki Betül Hanımcığım, mesela o temizlik dediği, temizliğe bile tutunuyormuşuz.
Evet.
İnsanlara tutunuyormuşuz.
Her şeyin gelip geçici olduğunu şuraya yerleştirmemiz lazım.
Evet. Mesela Betül Hanımcığım ne biliyor musunuz? O kadar ince detaylara gidiyorsun ki zaman içerisinde. Zamana tutunuyorsun. Bak, zamana tutunuyorsun, mekana tutunuyorsun.
Evet.
Ya acayip bir şey.
Varlıklarına, eşyalarına, kişilere
O kadar ilginç ve bunlara hiçbirine tutunmadığın zaman başka bir boyuttasın.
özgür hissediyorsun. Daha bağımsız, daha özgür.
Gerçekten başka bir boyuttasın. Ama bunu mesela böyle anlatırken tabii ki kolay olmuyor ama çalışarak işte tefsirlerle, aynen hadislerle, Kur'an'la, işte bilgiyle, ilimle iç içe olduğun zaman hakikaten açılıyor yani.
Zamanla kazanılıyor hocam.
Buna biraz kafa yormak, biraz daha gayret etmek, çaba sarf etmek ne diyor? Kaderini çabana kıldım diyor. Ne kadar çaba sarf edersen kaderini o şekilde, kader değişir mi? Ama yolları değişir. Kaderin aynıdır ama yolların değişir.
Evet. Özgür iradeyle seçme imkanın var.
Aynen öyle. Bu evde oturuyorken bir tık daha yükseğe çıkabilirsin. Yollarını değiştirebilirsin. İnsanları değiştirebilirsin. Hayatının gidiş yolunun ne kadar kötüyse onu iyiye dönüştürebilirsin. Birçok birçok olasılık var.
Ya da şehir hayatından çıkıp bir köyde, bir çadırda, bir konteynerde, bir arabada dahi yaşayabilirsin.
Aynen öyle. Evet. Evet, aynen öyle hocam.
Seçimler sana kalmış bir şey.
Aynen evet. Pek yakında Rabbin sana verecek ve hoşnut olacaksın. Bak, sana verecek ve hoşnut olacaksın.
Hı?
Ayet-i kerimede ikram vecihleri, saadet çeşitleri ve her iki dünyada türlü türlü nimetleri araya toplayan bir ayet. Dünyada zafer ve kuruluş ve ahirette sevap ile onu razı edecek. Yani bu dünya ve diğer dünya ile arasında seni mutlu edecek. Ama sen hava ve heveslerinden vazgeçersen. Kur'an-ı Kerim'de bu ayette daha ümitli olduğum başka bir ayet yoktur diye Resulullah Sellem bunu söylemiş. Ümmetinden hiç kimsenin ateşe girmesine razı olmamış. Kendi ümmetinden hiç kimsenin bu ateşe girmesine razı olmamış bu ayetle beraber. 5. vecizde surenin diğer ayetlerinde Allah Teala'nın onun üzerindeki nimetleri sayması ve nezdindeki nimetlerini ikrar etmesidir ki şöyledir. Tefsirlerde iki farklı ayet açıklamalara göre onu hidayete erdirmesi veya insanların onun sebebiyle hidayete ermesi, ona verdikleriyle malı yok iken onu zengin etmesi veya kalbine kanaat ve zenginlik vermesi.
Vermese bile kalbine kanaat ve zenginlik vermesi. İşte bu. Sana istediğin kadar zenginliği verebilir, dünyaları verebilir ama senin kalbinde mütmainlik yoksa hiçbir şey yaramaz. Ama senin kalbine <clears throat> öyle bir zenginlik verir ki, öyle bir kalp zenginliği, öyle bir aşk verir ki dünya senindir.
Bir şeyle ölçülmez.
Her şey senin olsa ne yazar, hiçbir şey senin olmasa ne yazar? Aslında her şeyin senin olduğunu bildiği andan itibaren bütün döngün değişir Betül Hanımcığım.
Evet.
<clears throat> Allahu alem diyelim burada. <clears throat>
Evet. <laughs> Hocam haftaya tekrar kaldığımız yerden Peygamber Efendimiz'i de sohbet etmeye devam ederiz. Ağzınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Allah razı olsun.